Evet. Bu kıyafetle ben asla benden korkacak daha doğrusu. Şuradan birkaç tane de silah alalım. Şundan alayım. Şundan alayım. Şunun su tabancası halini alayım. Şunun da. Dur bakayım. Heh. Dur şunu da değiştireyim. Şuraya koyayım. Su tabancası. Heh. Şu anlık sabah. Geceye çıkacağım ben şimdi. Ay gece oluyor. Ne yapacağım, buradayım. Şimdi o birazdan ortaya çıkacak. En son ben polis merkezindeyken o kadar şey olmuştu ki sabah olmuş. O gitmiş şimdi. Acaba kim bilir ne yapıyor? En son benim peşimde çünkü. Ben hemen polis merkezine kaçtım tabii ki de. Bir dakika, orada bir ışık var. He? Wow. Ne oluyor acaba orada? <gasps> Orada. Hemen saklanmalıyım. Şurada. Ama onun bakayım be. Dur bir dürbün alayım ben en iyisi. Göremiyorum. Hop. Dürbün var mı? Çekmecelere bakayım. Aha, dürbün. Büyük silahı bırakıp dürbünümü aldım. Şimdi hemen yukarıya çıkmam lazım. Evet. Bakalım. Ne yapıyormuş? Ha, iyi. Dürbün de her şey çok garip. Ay o mu acaba? Dur bakayım, şunu kapatalım. Şuraya pusu kuralım hemen. Şu şekilde biraz kötü oldu sanki. Neyse şöyle durayım işte. Ne olacak sanki? Şuradan hemen bakalım. O mu bakayım? Bu hayır. Başka kim var? Bu kız zaten. Acaba nerede? Şuradaki ışık bir şey mi temsil ediyor acaba? Hayır. Daha bakalım mı? Helikopter düğmesi. Ağaç. Neredeyim yahu ben? Artık ayağa kalkalım.
Uf. Şunu, aha, bu kim ya? Geç sıkarım. Bak bak bak. Sıkarım. Sıkarım sıkarım sıkarım. Zaten su tabancası, çaktırmayın. Eller yukarı. Geç. Geç. Tutuklamam lazım onu. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Sıkarım sıkarım kafana. Nereye gittin ya? İn aşağı in. Aşağı in. Heh, öyle. Aferin. İn. Geç. Geç. Geç şuraya. Geç. Kaçma bir daha. <laughs> Hapisten kaçmış. Hı? Ben gerçek polis değilim. Kesin buradan kaçacak. O yüzden burada duruyorum. Oh, kaçmadı. E, tamam. Uf, ben artık evime gitmek istiyorum ya. Sıkıldım burada beklemekten. Gideceğim kendi evime. Şu kıyafetleri de nerede çıkarsam. Aa, benim komşum vardı. Şurada hemen komşumun evinde çıkarayım. Selam. Selam. Komşu. Acil evine girmem lazım. Uf ya, şu delilerle uğraşıyorum. Perdeyi kapatayım hemen şu düğmeden.
Şu delilerle uğraşamayacağım. Kendi evimde değiştiririm ben de kıyafetlerimi. Of. Çok güzel oldu. Oh. Bakayım saati. Perdeleri açayım mı ya? Bakalım güneş batıyor muymuş? Kapıyı da açayım hemen. Güneş daha orada. Havada. Daha çok erken. Ben kapıyı kilitleyeyim. Şu silahları bıraksa mıydım acaba? Birilerini korkutmak istemiyorum da. Nereye bıraksam? Şu masa üstüne bırakmayayım şimdi. Aha, terasa bırakayım. Terasa bırakırsam buradan kimse görmez zaten. Uf, benim çadırlarımı kaldırmıştım ben. En son buraya çadır koymuştum. He, depoya koyabiliriz. Depoya kimse giremez zaten. Kapıyı sonuçta kilitliyorum. Dürbünü de koyalım. Yes. Buradan çıkması en kolay şey. <laughs> Bu arayı her zaman çok severim. Saklambaçta alt kısma bir şey koyup buraya giriyorum. Tamam, çıkayım. Şu an kapısını da kilitleyelim. Bakalım. Tamam, kilitlenmiş. Bizim kapı da kilitli. Okey. Daha hava daha sabah ya. Ben de yine markete mi gitsem acaba? Canım çok çikolata çekti. Benim de birkaç kuruş falan olması gerekiyordu. Uf ya, komşuya bak. Açmıyor kapısını. Zile basıp kaçsam mı? Bakayım. <laughs> Sanırım evde yoklar. Neyse. Acaba çıkabilir miyim? Perdeleri de kapatmış. Hiçbir şekilde giremeyeceğim. Uf. Ajancılık çalışıyorum ben de. Yani polis. Oh, atladım. İnanamıyorum. Aha. Balkon. Kapıyı açsalar. Şuraya gireceğim.
Jacuzziye bak. Köpürttü anlamasınlar. <laughs> Zenginin evi de başka oluyormuş. Gece olmak üzere, hemen evime gitmem lazım. Ha, ah, o ayağımı kırdım sanırım. Kapımı açacağım. Ha, artık o hırsızı yakalamanın vakti geldi. Kıyafetlerimi giymeliyim. İşte evet, hazırım. Ay, kapıyı açık unutmuşum. Tamam. Şimdi gidebilirim. Yuhuu. Doğruca polis merkezine. Hızlı olmam lazım. Ay, bir şeyim düştü galiba, bakayım. Evet. Gece oldu. Artık çıkma vakti geldi. Oh, dur, baltamı unuttum. Şuradan hemen inip baltamı almam lazım. Ya da şu silahı mı alsam bu sefer? Bunu alacağım. Evet, işte bu sniper. Çık, çık, çık. Bunu işte oraya koy koy. Hemen şuradan baltamı alayım. Evet, baltamız da hazır. Başlayabiliriz. Şuradan hemen çıkmam lazım. Abi dur. Öbür taraftan çıkayım. Sonuçta bankanın kartı bende yok. Hemen şuradan gidip bankanın oradan çıkmam lazım. Acaba buradan mı çıksam? Kimse yok. Herkes evine dönmüş olmalı. Ha, bomboş. Harika. Her yer bomboş. Sanırım beni tanımadı. İnşallah polisler beni bulmaz. O da ne? Gizli bir ajan mı var? Aa! Şuraya girebilsem bir de güzel olur. Uf. Aa! Gizli bir ajana benziyor. Ha? Bir dakika, o polis mi? Polis! Ha? O katil değil mi? İşte buldum. Yaşasın. Oo!
Bir dakika. Benim hapsettiğim adama hiç yemek vermeyi unuttum. Ölmüş. Buradan kaçtı mı acaba? Dur ya, benim asıl amacım katili yakalamak değil mi? Bakalım nereye kaçıyor. Bir yerlere gidiyor. Bakayım. Bu taraflarda yok. Acaba bankanın o taraflarına mı gidiyor? Bankanın o tarafa gidiyor. Arkaya girdi. Motoru da orada. Arkadan gidiyor mu acaba? Arkadan nereye gidiyor? Üf, her şey çok karışık. Ay bu foto ne zamandan beri burada ya? Hiç ilk defa görüyorum. Neyse. Hemen onu takip etmem lazım. Su tabancasıyla şuraya biraz su dolduralım. Tamam, şunu da dolduralım. Ah, tamamdır. Bekle beni. Ben geliyorum çünkü. Bankanın her halükarda arkasından kaçabilir. O gizli yere gidiyor muhtemelen. Elimde bu olsun. Bir dakika, buradan mıydı? Evet, evet buradaydı. Buradan aşağı. Aşağı mı?